MasterChef Türkiye'de yıllardır sadece tabaklar değil, aşk söylentileri de gündemden düşmüyor. Yarışmanın 2020 sezonunda Tanya Kilitkayalı ve Uğur Yılmaz Deniz arasında yaşanan yakınlık en çok konuşulan olaylardan biri oldu. Tanya yarışmaya nişanlı olarak katılmıştı. Ancak yarışma sonrası Uğur ile Kıbrıs'ta görüntülenmeleri aşk iddialarını alevlendirdi. İkilinin sosyal medyada paylaştığı fotoğraflar magazin basınında günlerce konuşuldu. Ancak ne yazık ki bu ilişki uzun soluklu olmadı ve sosyal medyada birbirlerini takipten çıkmalarıyla ayrılık dedikoduları da doğrulandı. Benzer bir iddia 2021 sezonunda gündeme gelmişti. Sefa Okyay Kılıç ile Dilara Başaran arasındaki yakın diyaloglar izleyicilerin dikkatinden kaçmamış, hatta sosyal medyada "Yeni bir MasterChef aşkı mı doğuyor?" yorumları yapılmıştı. Her iki yarışmacı da iddiaları doğrulamasa da takipçilerin gözünde ikili arasında güçlü bir bağ olduğu düşüncesi hala tartışılıyor. Bir başka örnek ise 2018 sezonundan. Kerem Giritlioğlu yarışmadan sonra özel hayatıyla gündeme gelmiş, sosyal medya paylaşımlarında sevgilisiyle mutluluk pozları vererek "MasterChef'ten aşk çıkmadı ama hayatımda özel biri var" demişti. Tüm bu hikayeler MasterChef mutfağında sadece yemeklerin değil, duyguların da piştiğini gösteriyor. Görünüşte bir yemek yarışması olsa da perde arkasında yaşananlar en az tabaklar kadar merak uyandırıyor.